Şeyh Efendi, Allah bizi doğru yoldan ayırmasın.
Ah işte.
Bizi bizim için bizi doğruluğa sevk etmesi için Allah'ın doğru ışığı göstermesi için dua et her zaman. Dualarımızı üstünden eksik etme.
Dedi. Bak oğlum Ali Bey. Doğru adamın arkasına gidersen doğru diyor. Eğri gidersen eğri olacaksın. Yani basit bir şey. Bilirsin. Kaç tane doğru adam var bizim Lefkoşa'da?
Bir elinin parmaklarını geçmez herhalde.
İyi. O birileri sapık. Sapığın arkasına ne düşecek?
Doğru.
Madem dümen verdi sana, uçuruma ne sürer?